Tekin. Honey. Honey.
Abi. Abi.
Biz geldik.
Hayda. Siz nereden çıktınız ya? Canım sonra devam ederiz.
Oğlum ziyarete geleceğiz dedik ya.
Tekin bana bak. Diğer artistler neredeler? Fotoğraf çekeceğiz gelmişken. O güzel kız nerede hani dizideki fanfini? Çağır gelsin.
Teyze, garson mu çağırıyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim, delireceğim artık ya.
Aa,
Niye çağırmıyorsun? Sevgiline tanıştırmayacak mısın? Çekinecek bir şey mi var?
Ya lütfen beni bir rahat bırakın artık ya.
Hmm.
Kol gibi işimiz var ya, kol. Gün gidiyor burada, gün.
ne günü be? Nereye gidiyor gün? Ha?
Yok bir şey teyze, yok bir şey.
Tekin. Tekin.
Ne oldu?
Ha?
Merhaba.
Severek izliyoruz.
Mersi.
<laughs>
Tekin, sahneleri okudun mu?
Ay güzel kız.
Ha, okudum. Akşam baktım biraz da. Yine ek gelmiş kol gibi.
Ya sorma. Gördün değil mi? Bize öpüşme sahnesi koymuşlar.
Hı?
Oo. Düzgün çekelim bir kere de bitsin, tamam mı canım?
Bir dakika bir şey...
Şey yaparız. Tamam tamam.
E, bir...
Şey yaparız sana.
Heh.
Tamam.
Mm-mm. No. Tekin, no. No. No kiss. No.
Ya kızım bu benim işim.
No.
Ne no no'su ya? İşim bu benim.
İş tabii. Meslek sonuçta. Bana bak güzel kız. Güzel öp kızı. Öp. Hakkını ver.
Allah hadi.
İnanmıyorum ya. Hadi gidelim lütfen. Ben çok sıkıldım.
Aa en heyecanlı yeri. Gidilir mi otur?
Sonra da yaklaşıyorsunuz, yaklaşıyorsunuz. Dudaktan öpüşüyorsunuz Tekin.
Ha.
Böylece reytingleri tavana asıyoruz. Bu sahne fenomen olacak Tekin'cim. Hazır mısınız?
Eminim hocam.
Tamam hocam, ben hazırım.
Tamam. Güzel. Tekin sen?
Şey...
Tekin. Tekin.
Aldım hocam ben rejiyi. Aldım. Öpüşmem lazımsa öpüşeceğim artık, ne yapayım? Gidemezsin.
Bırak beni, canımı acıtıyorsun.
Sana gidemezsin dedim.
Ben istenmediğim yerde durmam.
Seni istiyorum. Sana aşığım.
Yalan söylüyorsun.
Yalan ha.
Evet yalan.
Söyle o zaman. Bu da mı yalan?
Ay.
Aslanım benim yürü be. Hey, aa.
Bakma sen.
Teyze çek elini ya.
Of bakma.
Unbelievable. Take it.
Ha?
Ne oluyor?
İşte bu.
Ne oldu ne dedi?
Kestik. Harikaydınız çocuklar.
Peki bravo.
Bravo.
Of canım.
Bravo Tekin.
Nereye my love ya?
Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin oğlum gel, gel.
Lütfen bir dinlesen beni aşkım. Beni bir dinler misin lütfen ha?
Ya hayatım. Balım. Ben onu öpmedim. O beni öptü ya.
İyi işte. Bundan sonra da o seni öper.
Ya kızım görmüyor musun? Rezil oluyoruz herkese.
Bana ne? Git başımdan. Seni görmek istemiyorum. Leave me alone.
Ya hayatım nereye gideyim ben ya?
Görüyorsun değil mi? Amerikalı değil mi?
Beni bir dinle ben anlatayım.
Adetleri böyle.
Dinlemeyeceğim Tekin.
Gelirler, yerleşirler, seni kendi evinden kovarlar.
Lütfen bir dinle, anlayacaksın bak.
Ay ben çok sıkıldım bunları bu hallerinden.
Ben de.
Ya ben oyuncuyum kızım zaten, bunu anla artık.
Ha.
Go away Tekin.
Hayatım, aşkım lütfen Maya.
Hah.
Ha.
Ulan Amerikalı sevgili yaptık, içinden Türk kızı çıktı ya. Oyuncuyum ben ya. Türkan Şoray kanunlarımı koyayım bu saatten sonra kendime. Delireceğim artık, yemin ediyorum delireceğim ya.
O zaman kov kızı gitsin Tekin. Zaten hiçbirimiz istemiyoruz bu evde.
Abla sus, sen karışma, sen karışma. Zaten kafam allak bullak. Bir sus artık ya.